Ee, iyi akşamlar Sayın Umut Yıldız Hocam. Ee, ben bu videoyu sizin için özel hazırlıyorum. Çünkü neden? Sizin hakkınızdaki haberi yeni okudum. iki bin yirmi dörtte e, NASA'dan Türkiye'ye dönüş yapmışsınız. Tebrik ederim. Ee, her şerefli bilim insanı bu bunu yapmalı bir noktadan sonra. <laughs> Bizim ülkemizde yani biz kendi ülkemiz için çalışmamız gerekir. Ee, ve daha özgür oluruz. Yani böyle bunu başardığımız zaman gerçekten. Ben de aslında benim e, size karşı e, çok biliyor gibi davranmak istemez, istemiyorum çünkü ben uzay bilimci de sayısal bilimci değilim. Fakat e, bilmiyorum, benim bu söyleyeceklerim sizin e, için ne ifade eder, fakat ben astronomi ya da kozmolojiden önce Sümerce ile beraber astroloji konularını iyi çalıştım. Şimdi astroloji aslına bakarsanız e, içinde loji kelimesi olan astronomi değil, astrolojidir. Astroloji e, bu işin atasıdır. Yani Galileo'ya kadar ya da Kopernik'e kadar astronomi ve astroloji arasında pek de bir ayrım yoktur. Fakat e, birkaç Yunan, antik Yunan felsefecisi bu ayrımı yapmıştır. Fakat yine de insanlar bunların yaptığı ayrımları, mesela atıyorum e, Ptolemy e, iki konuyu da beraber işlemiştir. Bakıyoruz aslında astroloji astronomi ayrımı e, Altın Çağ İslam bilim adamlarından mesela Uluğ Bey gayet astronomi bir şekilde bir yıldız e, almanağı hazırlamış. E, fakat e, bu bundan pek bahsedilmez. <laughs> Fakat Kopernik'in direkt yani astronomiyi çok ayırt edici bir şekilde ele aldığı görüşü ön plandadır. Benim bildiğim bu, belki yanlış yanılıyor olabilirim. Neyse ben e, size e, benim kozmoloji kültürü hakkında düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Umarım işinize yarar. E, bu konuda siz de eğer, mesela ben Sümerce öğrendikten sonra kognitif biliş e, kabiliyetimin, bilişim, bilişim kabiliyetimin ve beynimin algılama şekli, e, sentezleme şekli ve tez, tezat, e, bakın astronomide ya da kozmolojide bence en önemli e, husus ya da en dikkat edilmesi gereken konular aslında tüm bilimlerde böyle paradokslardır. Ya mesela Örneğin Mars'tan sonraki gezegenlerin bedenleri genelde gazdır. Mesela e, Uranüs ve Uranüs ve Neptün hakkında Ice Giant dense bile bu ice dedikleri aslında büyük e, ne, ne deniyordu ona? Sıvı ve gaz arası bir e, soğuk, yani parfümler biraz öyledir ya mesela. İçeride sıvıdır. Sıktığı zaman soğuk bir deodorantlar soğuk e, soğuk soğuk bir şekilde çıkar fakat içeride sıvıdır. Onun gibi akışkanlık, e, fazla akışkan mı? Egzantrik akışkan mı? Öyle bir isim var, şu an gelmedi aklıma. O şeye sahipken en dışta olan gezegen Plüto ve bunun çeperi, yani e, orbital path'i e, katı. Ya daha doğrusu Plüto katı. E, dolayısıyla or, orbit yaptığı e, çeperdeki e, oluşturduğu etki de katı tabii ki bu durumda. Yani daha zarımsı olması muhtemelen. Ne demek ki Plüto bir zar oluşturmaya yönelik e, ve enigmatik bir etkiye sahip. Yani Plüto'nun en az tahmin edilebilir gezegen, çünkü daha kafasına göre daha serbest ve daha e, içerideki işler yolunda gitmiyorsa Plüto devreye giriyor. Hızlanıyor, yavaşlıyor. Belki e, retro olayı biraz daha diğerlerine göre farklı algılanması gerekir, bilmiyorum. E, fakat e, mesela Akrep Burcu'nda çok az kalırken Kova Burcu'nda çok daha uzun kalabiliyor. Yani Balık Burcu'nda belki çok çok daha uzun kalacak. Şu anda Kova'ya yeni girdi, bakalım. <laughs> Akrep işi, şey, Plüton işi belli olmaz, benim en sevdiğim gezegendir. Yani Akrep Burcu çok eleştirdiğime bakmayın. Akrep Burcu aynı zamanda rejenerasyonu temsil eder. Yani Akrep Burcu'nun Türkiye'nin kuruluşuyla alakalı e, eleştirdim de bir önceki videomda. E, kötü yönleri daha fazla baskın falan. Fakat aynı zamanda rejenerasyon. Yani bir şeyleri kökten bitirip baştan başlatmak, yeni doğ, yeniden doğuşu da temsil eder. Hazreti Muhammed, Plüto gibi önemli düşünürleri, peygamberlerin karakterleri de Plüto ile temsil edilmiştir. Ee, Plüto'nun bir de özellikle zenginlikle alakalı bir şey mitolojide Yunanca Plüto bollukla alakalı bir, harmanla alakalı bir e, konsept ya da mitolojik e, e, karakter.
E, ne yapıyor? Plüton'un Roma, e, aslında adı Yunanca ama daha çok Roma'da, Romalılar tarafından e, ibadet edilen bir tanrı. Yunan panteonundaki isimleri değiştiriyor. Latince isimler alıyor Yunan tanrılarının isimleri. Yani bu şekilde ibadet edilmeye başlıyor. Bu yüzden Yunanlar tarafından pek sevilmez aslında Plüto. Adı tek Yunanca olsa da öyle bir şey özelliği var. Neyse gelelim. Ee, şimdi Ergima yapısını söyledik. Eğer dünyada diyelim ki işler yolunda gitmiyor. Biz çok fazla, gereğinden fazla benzin tükettik, işte akaryakıt tükettik, e, doğalgaz tükettik, kömürü bitirdik. E, bu durumda aslına bakarsanız dünyada işler ters gitmeye başlar. E, çok sıcaklar olur şimdi bugün günümüzde. Gerçi bu sene birazcık daha rahatlamış gibi gözüküyor. E, fakat e, Kabe'de biliyorsunuz iki üç hafta önce, iki hafta önce bin iki yüz kişi güneşten yanarak öldü. Öğle vakti çıkmışlar oraya ama ben anneannemle iki bin dört yılında gittiğimde öğle vakti biz gittiğimizde yanmamıştık mesela. Bu yine Temmuz ayıydı. Çok sıcaktı. Öğle vakti gittiğimizi hatırlıyorum. Öyle <laughs> o yana, bizi yakacak derecede bir sıcak yoktu yani. Öyle bir güneş yoktu ama orada oldu. Bu demek ki bir plajda da insanlar partilerken Çeşme'de bir an güneş kızdırıp insanları orada öldürebilir yani. Yani bu bir işaret. Burada bu durumda işte aslında Plüton'un bir etkisinin olduğunu söylemek yanlış olmaz. Hani güneşin e, güneş başına e, zaten daha çok sabite yakın bir pozisyon olduğu düşünüldüğü için ki güneş de hareketli. Bu biz çocukken güneş sabittir diye öğretilirdi. Fakat şimdiki bir şimdi fen bilgisi olarak güneşin de bir kendi etrafında işte oluşturduğu bir spiral bir döngülerin olduğu falan bugün bu şekilde öğretilmeye başlandı. Doğru olan da bu zaten. Ben güneşin daha çok aşağı yukarı hareket ederek bir e, patern oluşturduğunu düşünüyorum. Fakat bu benim bunu ım, savunacak e, pek bir kanıtım yok şu anda. Bu sadece benim öngörüm diyeyim. Belki ileride aklıma gelirse bunu şey yapabilecek. E, dış gezegenlerden konuşuyoruz. Plüto'dan önce ne var?
Neptün var. Neptün'ün özelliğinin sınırlarının olmaması. Yani gezegenler gaz bile olsa kütleleri diğer gezegenlerin hepsinin net bir sınır, yani gezegeni oluşturan bir e, sınır çizgileri var. Yani e, çekirdekleri var demektir. Ama Plüton, Neptün'ün çekirdeği yok demektir bunun şeyin olmaması. Çevresini kesin çizgilerle ayıran, yani bir, bir, bir tabii bir beraberlik var fakat orada manyetizmanın aslında diğer gezegen bedenlerine e, çeper e, çeper patikalarına, yani orbital path'lerine göre daha fazla bir manyetizma ya da manyetizma üretilme e, fonksiyonu var Neptün ve oluşturduğu e, orbital path fiziğinde ve kimyasında diye düşünüyorum. Tabii bu, ben kimyacı değilim. O yüzden Neptün'ün amonyak ya da işte suyla alakalı ne kadar ne içeriyor falan bunlar. Bunlar gerçi bu bilinen içerikler falan da birazcık tahmini. Şimdi oraya bin dokuz yüz seksen yedide seksen altıda benim doğum yılım, <laughs> e, gönderilen e, o robot uzay araçlarının verdiği bilgilere göre tahminler biraz da bunlar. Şimdi Neptün tabii ki suyla çok alakalı bir gezegen. Yani rengi mavi bir kere. <laughs> E, oradaki suyun oranını o makine ne anlayacak da söyleyecek yani. Onun söyleyeceği bir iki sıfır bir iki sıfır bir sıfır bir sıfır şeklinde bir bilgilendirme şekli var. Ee, birçok şey daha çok tahmini ya da e, yoruma dayalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben sadece fonksiyonlarından bahsedeceğim. İş, içeriklerini çok iyi bilmiyorum ve benim konumda değil. Gelelim Uranüs'e. Uranüs doksan sekiz derece eğilimli. Yani bu demek oluyor ki yüz, şey bakarsak uzay denk, uzay düzleminde doksan sekiz doksan derece, yani dik açı diğer gezegenlere göre. Tüm gezegenler diyelim böyle dönerken o şu şekilde dönüyor ve e, dış gezegenlerle alakalı en önemli paradoks ya da ne desek e, en ilginç olan demek belki de, belki paradoks demek çok doğru değil. E, çok yavaş hareket etmelerine rağmen e, kendi etraflarına dönmeleri, rotationları iç gezegenlere göre çok daha hızlı. Bu, bu paradoks önemli mesela. Özellikle bu Nept, e, Uranüs adına düşündüğümüzde bunu daha bir önem kazanıyor bu paradoks. Çünkü Uranüs'ün kutupları Kuzey kuzey güney şeklinde değil, doğu batı şeklinde. Dolayısıyla e, yazlar ve kışlar çok uzun sürüyor. Yani Uranüs diyelim şu an Boğa burcunda. Akrep şu an Boğa'da bir kutbu e, yaz yaşıyor. Yani bir batı, doğusu mu yaşıyor artık batısı mı? E, Akrep'e geldiğinde bundan belki kaç yıl sonra yüz elli otuz yani otuz yani bundan bundan belki yüz elli sene sonra Akrep'e geldiğinde kışa geçmiş olacak diğer taraf. Bir taraf yaza geçmiş olacak. E, bu durumda şu bu uzun süreli e, güneşten ışık almalar ve karanlık kalmalar tabii ki bu gezegenin bir ucunu, bir kutbunu daha bir negatif yapar, bir kutbunu daha pozitif yapar. Ve e, bu durum Tilt'in zaten o şekilde e, revolt ediyor olması, yani isyan ediyor gibi diğer e, gezegenlerin dönüş şekline. Fakat yine de güneşin emrinde olması e, aslında kara delikten bir e, nasıl söylesem kara, delik, kara delikten Yay burcundaki kara delikten bir destek aldığı için aslında o yamulmuş, o şekilde dönüyor ve onun e, oluşturduğu e, kompleksiti aslında bir ele, proto elektrik üretiyor orada. E, bu proto elektrik Neptün'deki manyetizma ile birleşip dünyaya nasıl geliyor? Dünyada bir tek sıvı halde su var. Ve elektrik bu, bu şey, bu belki elekt belki bu dünyaya gelişi şu an extra low frequency dalgalar olarak ve neye, nereden geldiği tanımlamayan dalgalar bunlar. Bu dünyaya elektriğin ve manyetizmanın özünü taşıyan bunlar. E sonra dünya kendi emek mekanizmasında bunu tabii ki katsayı atmosferin etkisiyle ve e, manyet, manyetik e, daha doğrusu e, yeraltı jeoloji e, sismik olayların etkisiyle katsayı olarak artırıp e, bu enerjilerin kullanımını bizim için kolaylaştırıyor. Şimdi bu, bu bilgi e, bu üç gezegen Dünya, Uranüs, Neptün ve Plüto da zar olarak düşündüğümüz zaman aslında yenilenebilir enerji konusunda örnek olabilecek bize güzel bir e, sample. E, bizim üretmemiz gereken endüstriyi çalıştırabilmek için yenilenebilir enerjiyle bu gezegenlerin sistemlerinden ilham alıp ya da bu örnek alıp oluşturabileceğimiz düzeneklerdir. Benim aklımda pratikte bir şeyler var. Fakat ben bunları e, tezimi yazmadan, bu konuda ben tek başıma tez yazmak aslında istemiyorum. Çünkü ben bu alanda özel eğitim almadım. Sümerce'de de almamıştım fakat <laughs> Sümer Sümerolog oldum yani, bunu biliyorum. Benim istediğim Aslında cowork. Bilmem siz ne düşünürsünüz. Eğer ilginizi çekerse söylediklerim, iletişime geçebilirsiniz. İyi akşamlar.